Ah Kudüs, Doğu Büyüsü, Ali Haydar Haksal, PINAR YAYINLARI. Kudüs'e bakışımız Ey iledir. Ey, onurlu şehre, onurlu bir sesleniş, insanın şehrini, dolayısıyla kendisini onaylıyor bu bakış. Sevgilinin sevgiliye yükselişinin tanığıdır Kudüs. Mucize içinde mucizeler taşır. Kudüs ise barış ve sevginin sığınağı olmayı hedefliyor. Kendisi insanlık tarihinin renklerini, ruhlarını, erdemlerin, peygamberler ruhundan doğma güzellikleri insanlığa sunma çabasında. Bu bizim bakışımız. Bir de batıdan bir bakış var. Saldırılarla şehri ele geçirirken kendinden olmayanların kökünü kuruttu, topraklarını kanla kazıdı. Kanlı ruhunu soluksuz sürdürüyor. O ruhunun karanlık dehlizinde kan püskürüyor. İşte bu eser kimi batılı edebiyatçı ve yazarların kaleminden Batı'nın doğuya bakışını, Müslümanlara olan öfkelerini, vahşi Haçlı seferlerine dizilen övgüleri, Endülüs'ün yok edilişine sevinçlerini ama her şeye rağmen kimi yazarların da Müslümanların ahlakına hayranlığını, medeniyetlerinden etkilenişlerini ortaya koyuyor.